Pandeminin yoğun çalışma temposunda tüm sağlık çalışanlarını zorlayabilecek etkenlerden biri de gözlem altındaki hastaların artmış anksiyeteleri. Bununla ilgili birkaç öneride bulunmak istiyoruz. Tabii ki bu dönemde herkes olağanüstü şartlarda çok özverili bir şekilde çalışıyor. Dolayısıyla bu öneriler için bizim o kadar vaktimiz yok diye düşünebilirsiniz. Ancak bunlar sizi zorlayabilecek durumların ortaya çıkmasını engelleyerek aslında size zaman kazandırır. Öncelikle hastalarla ve hasta yakınlarıyla iletişimde net, anlaşılır ifadeler ve yönlendirmeler kullanmak önemlidir. Hastalar izole odada tek başlarına uzun bir süre kaldıklarında çeşitli kuruntular yapabilir, hatta unutulduklarını bile düşünebilirler. Bu nedenle en baştan hastanın gün içinde kaç defa değerlendirileceği, hangi işlemlerin ne zaman yapılacağı mümkünse anlatılmalıdır. Uzun süre birinin gelmesini ve yeni bir haber almayı bekleyen hastalar odaya girdiğinizde siz konuşmadığınız sürece yüzünüze bakarak anlamlar çıkarmaya çalışırlar. Ama şu anda maske, gözlük, siperlik arkasından yüz ifadenizin anlaşılması hiç de mümkün değil. Bu durumda özellikle kaygıya meyilli hastaların en kötü senaryoları akıllarına getirmeleri olasıdır. Dolayısıyla hastaya her bir işlem ya da değerlendirme için gidildiğinde bir cümle dahi olsa açıklama yapılması onlara iyi gelecektir. Uygun durumlarda gerçekçi güvencelerin verilmesi ve doğru bilgi akışının sağlanması hastaların anksiyetelerinin azalmasını sağlar. Bu da olası ajitasyon ya da disosyasyon, yani gerçeklikten kopma gibi sizleri daha da zorlayacak tabloların ortaya çıkmasını engeller. Örneğin yeterli ve net bilgilendirmeler hastaların karantinadan erken çıkma isteği gibi sizleri zorlayan durumların ortaya çıkmasını önleyebilir. Dikkat etmemiz gereken diğer bir konu ise damgalanma, etiketlenme konusudur. Çünkü tarih boyunca salgın hastalıklara sahip olanlar damgalanmışlardır. Covid ile ilgili olarak da bazı kesimler, örneğin yurt dışından gelenler bazı ön yargılara maruz kalmış durumda. Toplum içinde damgalanan kesimler zaten var olan bu yaraları nedeniyle sağlık çalışanlarından da bu etiketi çağrıştıran en ufak bir ifadeyle karşılaştıklarında öfkelenebilirler. Bu durumda hastanın tedavisini baltalamasına, kendisine ya da çevresine zarar vermesine neden olabilir. Hastaların yaşadığı bu damgalanmayı minimuma indirmek için kullanılan sözcükler önemlidir. Örneğin bazı hastalar şüpheli vaka ifadesinin adli suçlamaları çağrıştırması nedeniyle bundan alınabilirler. Hastaların yakınlarından haberdar olmaları da onların anksiyetesini, sıkıntısını ve öfkesini azaltabilir. Örneğin cep telefonu yanında olmayan bir hastaya telefonunun ve şarj aletinin sağlanması mucizevi bir etki gösterebilir.
Ve tabii anksiyöz hastalara olabildiğince empatik yaklaşmak onlarla daha olumlu bir iletişim içinde olmanızı sağlayacaktır. Hastaların izolasyon sürecinde sevdiklerinden ayrı kalmakta olduklarını, hem kendileri hem de aynı hastalıktan muzdarip olan yakınları için kaygılandıklarını, hastalıkla beraber kontrollerini yitirdiklerini düşündüğünüzde bazı şeyler sizin için de daha kolay olacaktır. Örneğin hasta öfkeliyse bu öfkenin size yönelik olmadığını, var olan durum nedeniyle ortaya çıktığını anlayabilirsiniz ve bununla baş etmeniz sizin için de daha kolay olur. Tabii şunu da söylemem lazım ki siz bütün önerilerimize uysanız da bazı hastalar yine de ajite ya da disosiye olabilirler. Böyle bir durumda psikiyatriden konsültasyon isteyebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar dilerim.